Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün trigonometride toplam fark formüllerine başlayacağız. Toplam fark formüllerinin arkadaşlar kendisine ait formülü var. Şu formülü, şu formülü, bir de arkadaşlar şu formülü ezberlememiz lazım. Arada olanlar bunların artılısının eksili hali. Sinüsün formülüyle başlarsak arkadaşlar, sinüs içinde toplam varsa sin kos sin kos diye açıyor. Burada kos sin diye yazmış. Siz sin kos sin kos diye ezberlemeye çalışın. Birincisine A açısı, ikincisine B açısı. A açısı, B açısı şeklinde. İsterseniz AB AB diye ya da sin kos sin kos, sadece açıları yer değiştiriyorsunuz. Eksili olduğunda da arkadaşlar araya gelen ifade eksili oluyor. Kosinüse geldiğimizde kosinüs A artı B'yi kos kos eksi sin sin diye açıyoruz arkadaşlar. Kos kos sin sin diye açıyoruz. Buradaki işaret artıysa buradaki işaret arkadaşlar eksi oluyor. Eksi ise de artı oluyor. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de arkadaşlar tanjantınkidir. Tanjant A artı B varsa bu da tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B. Tanjant A'yı bulduğunuzda aşağıya direkt yazıyorsunuz. Tanjant B'yi bulduğunuzda aşağıya direkt yazıyorsunuz. Kotanjantınkine gelirsek kotanjantı bulmaya gerek yok. Tanjant A artı B'yi bulduktan sonra arkadaşlar onun 1 bölü hale getirirseniz zaten kotanjantı bulmuş olursunuz. Şimdi bu bize nerede işimize yarar? Arkadaşlar daha önce de bahsetmiştim. Bizim trigonometride bildiğimiz 3 tane açı var. Birisi 30 derece, birisi 45 derece, birisi de arkadaşlar 60 derece. Niye? Çünkü biz bir şu üçgeni biliyoruz. Yani 30, 60, 90 üçgenini biliyoruz. Bunların karşısı 1, bunun karşısı kök 3, bunun karşısı 2 olaraktan. Bir de arkadaşlar 45, 45, 90 üçgenini biliyoruz. Burası 1, burası 1, burası 2, kök 2 geliyordu. Dolayısıyla 30, 45 ve 60'ın dışındaki açıları mesela 20 derece bilmiyoruz arkadaşlar. Sinüs 20 nereye eşittir bilmiyoruz mesela. Ya tabi biliniyor da üniversite hazırlık sürecinde bunları öğrenmiyoruz. İşte bunların dışındaki açıları benzetmeyi yarıyor. Mesela diyelim ki elimizde sinüs 15 ifadesi var. Şimdi 15 derece 45 eksi 30 demektir arkadaşlar. 45 eksi 30 sinüsü açarsak sin kos eksi sin kos ifadesiydi. Sin kos sin kos. Bir 45 30 bir de 30 45 yazıyoruz. Sinüs 45 arkadaşlar kök 2 bölü 2 idi. Kosinüs 30 kök 3 bölü 2. Sinüs 30 1 bölü 2. Kosinüs 45 de kök 2 bölü 2'den. Yukarısı arkadaşlar kök 6 bölü 4 gelir. Burası kök 2 bölü 4 gelir. Toplarsak kök 6 eksi kök 2 bölü 4 gibi bir ifadeymiş sinüs olmuş. Zaten bunu bilsek de ezberlememiz çok zor.
Ya da mesela tanjant 75 diyorsa arkadaşlar tanjant 75'in 75'ini 45 artı 30 olaraktan yazabiliriz. Bu da arkadaşlar nasıl açılacak? Tanjant 45 artı tanjant 30 bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant 30 diye düşünebiliriz. Tanjant 45 1'dir. Tanjant 30 da arkadaşlar 30'un karşısında 1 olduğu için 1 bölü kök 3'tür diyebiliriz. Yani 1 artı 1 bölü kök 3 bölü aşağıda da 1 eksi 1 çarpı 1 bölü kök 3 gelir. Yukarısı kök 3 artı 1 bölü kök 3. Aşağısı da arkadaşlar kök 3 eksi 1 bölü kök 3 gelir. Kök 3'ler birbirini götürürse bu ifadeyi de kök 3 artı 1 bölü kök 3 eksi 1 olaraktan bulabiliriz. Mesela 75'i de bu şekilde bulduk. Aynı şekilde arkadaşlar 105'i de bulabilirsiniz. 105'te 60 artı 45'tir. Oranın açılımından bulunabilir. Devam edersek mesela böyle bir ifadede sin kos sin kos ifadesi var. 33 ile 12'nin toplamından burası arkadaşlar 45'in açılımı diyebilirsiniz. Ya da 73 eksi 13 73 eksi 13 sin kos sin kos olduğu için yine sinüsün 73 eksi 13 açısından bu adama da sinüs 60 diyebilirsiniz gibi. Kos kos sin sin varsa bu kosinüste fark demektir. 52 eksi 7'den dolayı arkadaşlar kosinüs 45'e dönüşür. Artı varsa unutmuyoruz arkadaşlar. Eksi olaraktan dönüştürüyorduk. Ya da eksi varsa toplarsınız. Bu kısımları tamamlıyoruz. Şurada bir uygulama bir sorumuz var. Arkadaşlar bakın yukarısı sin kos sin kos. Eksili olduğu için fark alacağız. Yani ne gelir? Sinüs 11x eksi 3x bölü aşağıda da kos kos sin sin var. Eksi olduğu için kosinüsün artılısı gelecek. Yani kosinüs 5x artı 4x geldi. Yukarısı arkadaşlar sinüste 8x'e gider. Aşağısı da kosinüste 9x'e gider. 9x'e gitti. Şimdi şurada bir bilgi verilmiş arkadaşlar. 17x pi bölü 2'ymiş arkadaşlar. Yani 17x eşittir 90 derece. Bakın sinüsteki 8x ve 9x'in toplamı 17 yapıyor. Yani bu iki açı birbirini 90'a tamamlayan açılar. Birbirini 90'a tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşit geldiğinden dolayı arkadaşlar burayı 1 olaraktan bulabilirdik. İlk sorumuz buydu. Diğer sorumuza gelelim. Uygulama 2. Şimdi yapılacak en güzel şey burada arkadaşlar sinüs 2x ve burayı da kosinüs 2x de payda işlemek. Birincisinden ne gelir? Sinüs 4x çarpı sinüs 2x artı Kosinüs 4x çarpı kosinüs 2x gelir. Bölü aşağıda da sinüs 2x çarpı kosinüs 2x gelir. Şimdi arkadaşlar sin sin kos kos. Kos kos başa gelseydi artı olduğu için eksili olacaktı. Yani bu adam kosinüs 4x eksi 2x'in açılımı bölü. Aşağıda da arkadaşlar sinüs 2x çarpı kosinüs 2x var. Bu yukarıdaki adam kosinüs 2x'tir zaten. Aşağıda da sinüs 2x ve kosinüs 2x'teki bunlar birbirini götürür. Yani geriye 1 bölü sinüs 2x kalacaktır. 1 bölü sinüs de arkadaşlar kosekanttı. Yani bu ifade kosekant 2x olaraktan bulunabilir deriz. Payda eşitleyerekten toplam fark formülüne gittik. Devam edersek mesela böyle bir soru var karşımızda. Şimdi burada arkadaşlar artık işin içine açılar girdi. Bakın y açısı ve x açısı olaraktan açılar girdi. Şimdi benim merak ettiğim şey tanjant x artı y. Tanjant x artı y'nin açılımı neydi arkadaşlar öncelikle? Bu adam tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y ifadesiydi. Şimdi bana tanjant x lazım. Sinüsü biliyorum. Bakın şimdi öncelikle şuraya bir x açısını yazıyorum. Sinüsüne karşısı 2, hipotenüsü arkadaşlar kök 5. O zaman burası da 1 gelir. Kotanjantı da yazıyorum arkadaşlar. Kotanjant y'yi yazıyorum. Komşusu 3, karşısı 1. Hipotenüste ne gelir bizim için? Kök 10 gelir diyebiliriz. Şimdi ben önce bir tanjant x'i bulayım. Karşı bölü komşudan 2'dir tanjant x. Şimdi tanjant x 2. Önce bir burada kalsın. Yalnız arkadaşlar direkt bunu yapmayacağım. Bakın direkt bunu yapmayacağım. Çünkü niye? Buradaki arkadaşlar x açısı kaçla kaç arasında? 90 ile 180 arasında. Yani şu bölgede. Şimdi tanjant x burada artının eksiye bölümünden dolayı eksi gelecektir. Yani bu adam aslında eksi 2'dir arkadaşlar. Tanjant y'ye gelelim. Kotanjant y 3 ise tanjant y'ye direkt 1 bölü 3 diyebilirsiniz. Ya da buradan karşı bölü komşudan yine 1 bölü 3 bulabilirsiniz. Kotanjantla tanjantın işareti aynı işaretlidir. O zaman ne gelecek arkadaşlar burası? Eksi 2 artı 1 bölü 3 bölü 1 eksi 2 ama kendi eksisi de var, çarpı 1 bölü 3. Yukarısı arkadaşlar eksi 5 bölü 3 gelir. Aşağısı da şurası 1 artı 2 bölü 3'tür. 1 artı 2 bölü 3'ten 5 bölü 3 gelir. İkisi de 5 bölü 3 olduğu için sadeleşirse sorunun cevabını eksi 1 olaraktan bulabiliriz. Yani arkadaşlar unutmuyoruz. İşaret, işaret, işaret. Açı verdiği zaman sinüs evet pozitifken bu bölgede tanjant ne geldi? Negatif geldi. Burayı kaçırmayacağız arkadaşlar işte. Tamam.
Bu soruda bir ufak yanlışlık var. Şu üçüncü sorudan arkadaşlar devam edelim. Şimdi burada kare alma işlemi var. Önce bir kare alsak arkadaşlar. Birincinin karesi sinüs kare x. İkincinin karesi kosinüs kare y. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksi 2 sinüs x çarpı kosinüs y. Buraya gelelim. Birincinin karesi kosinüs kare x. Kosinüs kare x. İkincinin karesi artı sinüs kare y. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından da arkadaşlar eksi 2 kosinüs x çarpı sinüs y eşittir 5 bölü 4'e. Şimdi sinüs kare x ve kosinüs kare x arkadaşlar 1 yapar. Kosinüs kare y ve sinüs kare y de 1 yapar. Eksi 2 eksi 2 eksi 2 parantezinde sinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs x çarpı sinüs y gelir. Eşittir 5 bölü 4'e. Şimdi bu içerisi belli ki arkadaşlar yarım toplam fark formu, yani sinüsteki x artı y açılımı. Bu adam diğer tarafa giderse 2 tane sinüs x artı y, burada bir 2 var, 5 bölü 4 de buraya eksi 5 bölü 4 diye gelir. 4 kere 2 8, 5 çıkartırsam burası 3 bölü 4 geldi. Şuradaki 2'yi de paydadaki 4 ile çarparsam arkadaşlar 3 bölü 8 eşittir sinüs x artı y olaraktan ifademiz bulunabilir. Burayı da bu şekilde bulduk. Devam edelim. Mesela uygulama 5 sorusu. <clears throat> Uygulama 5'te arkadaşlar kosinüs x eksi y ifadesi aranıyor. Şimdi kosinüs x eksi y ifadesi nedir arkadaşlar? Kosinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs x çarpı sinüs y'dir arkadaşlar, değil mi? Şimdi kosinüs x eksi y kos kos sin sin. Eksi ise artılı gelecek demiştik. Şimdi yukarıdan kos kosu bulmam lazım. Bakın burada en güzel işlem mecburen her iki tarafın arkadaşlar karesini alırdık. Şimdi alalım karesini. Sinüs kare x artı sinüs kare y. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından da 2 sinüs x sinüs y eşit olur kime? A'ya. Burada da arkadaşlar kosinüs kare x artı kosinüs kare y artı 2 tane kosinüs x çarpı kosinüs y eşittir kök b'nin karesinden b'ye. Taraf tarafa topladığım zaman arkadaşlar bakın sinüs kare x kosinüs kare x 1 yapar. Sinüs kareye kosinüs kareye de 1 yapar. 1 1 daha 2 geldi artı 2 parantezinde kos kos sin sin. Tam aradığım şey zaten kosinüs x eksi y eşittir a artı b'ye. O zaman 2 diğer tarafa gitsin. Kosinüs x eksi y a artı b eksi 2 bölü 2'yi de paydaya gönderdim. Bu adamla bu adam aynı şey. O zaman cevap E şıkkındaki gibi olur deriz arkadaşlar. Tamam.
Yani her iki tarafın karesini alaraktan sonuca gitme işlemi yaptık. Bir sonraki sorumuza bakalım. 0-90 derece arasında bir x açısı, 0-90 derece arasında y açısı. Tanjant x 3, kotanjant y 1 bölü 2, x artı y toplamı kaç radyandır? Şimdi arkadaşlar bu x artı y toplamı tanjant kotanjant verilmişken ben hemen bu adamı tanjant x artı y içinde düşünseydim eğer, bu ifade bana tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y olaraktan gelirdi. Şimdi tanjant x'in 3 olduğunu biliyorum. Kotanjant y 1 bölü 2 ise tanjant y bunun tam tersi olduğu için 2'dir. Tanjant y yerine de 2 alıyorum. Bölü 1 eksi 3 çarpı 2. Yukarısı arkadaşlar 5 geldi. 6, 1 eksi 6'dan aşağısı eksi 5'ten burası eksi 1 geldi. Şimdi tanjant ne zaman eksi 1 oluyor arkadaşlar? 135 derecede. Demek ki bu adamın arkadaşlar iç kısmı 135 dereceymiş. Onun da pi'li gösterimi 3 pi bölü 4'tür. Yani x artı y toplamını 3 pi bölü 4 olaraktan bulabiliriz. Aşağıda bir de arkadaşlar şöyle bir soru var. Bakın ben demiştim ki ark gördüğünüz zaman bir alfa açısı yazın. Ark gördüğünüz zaman başka bir b açısı yazın. Hemen bakın bu iki açıyı götürüyorum ve üçgende yerleştiriyorum. Sinüsün karşısı 3, hipotenüs 5. O zaman burası 4. Beta'yı da yerleştiriyorum dik üçgende. Kotanjant komşusu 2, karşısı 1. O zaman hipotenüs de kök 5 geldi. Şimdi bakın burası kime dönüştü? Tanjant alfa artı beta gibi bir ifadeye dönüştü. Bu da neydi? Bu da tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta ifadesiydi. Tanjant alfa nedir arkadaşlar? Karşı bölü komşudan 3 bölü 4. Tanjant beta karşı bölü komşudan 1 bölü 2 bölü 1 eksi 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 2. Şurayı paydan 2 ile geçirsem 2, 3 daha yukarısı 5 bölü 4 geldi. Aşağısı arkadaşlar 1 eksi biraz yukarı alayım. 1 eksi 3 bölü 8'den 8 kere 1 8 3 çıkartsam 5 bölü 8 geldi aşağısı da. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. 5'ler gitti. 4 ile 8 sadeleşirse sorunun cevabını 2 olaraktan bulabiliriz. Bakın arkadaşlar ark gördüğünüz zaman hemen onun yerine bir ne yazacaksınız? Alfa ve beta yazacaksınız. Tamam.
Şimdi şurada bir sorumuz var arkadaşlar. Bu bir kalıptır. Bu bir kalıptır. Bakın eğer bir trigonometri sorusunda kök 3 görüyorsanız arkadaşlar kök 3 gördüğünüz yere tanjant 60 yazın arkadaşlar. Tanjant 60 yazın. Çünkü 60'ın karşısında kim vardır? Kök 3 vardır. Kök 3 bölü 1'dir. Yani bakın ne geliyor şimdi? Sinüs 40 artı kök 3 yerine tanjant 60. Tanjant 60 da sinüs 60 bölü kosinüs 60'tır. Çarpı kosinüs 40 geldi. Şimdi bakın bu adamla burayı çarpıp yukarıyla toplasam ne gelir yukarıda? Sinüs 40 çarpı kosinüs 60 artı buranın çarpımından da sinüs 60 çarpı kosinüs 40 gelir. Bölü paydada da arkadaşlar kosinüs 60 var. Şimdi bakın sin kos sin kos geldi. O zaman sinüste toplam fark formülü 40 ile 60'ın toplamından yukarısı sinüs 100 yaptı. <clears throat> Aşağıda da arkadaşlar kosinüs 60 1 bölü 2'dir. O zaman ters takla attırırsak burası 2 olur. Sinüs 100. Sinüs 100'ün de arkadaşlar <clears throat> kusura bakmayın. Sinüs 100'ün de 180'e tamamladığında birbirine eşit olduğunu biliyorum. Yani sinüs 80 ile sinüs 100 birbirlerine eşittiler. Çünkü sinüs de birbirini 180'e tamamlayanın eşit oluyordu. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Sinüs 100 sinüs arkadaşlar 180 eksi 80'dir. 180 delikanlı açıdır. Sinüs 80'dir. Bu adamın işareti de sinüste pozitif olduğu için artı 80. İşte 100 ile 80 birbirine eşit. Ya da kosinüs 10 diye de görebilirsiniz belki. İster böyle ister böyle cevap şıkkında görebilirsiniz. Burada da arkadaşlar yine aynı soru bakın. Şimdi de 1 bölü 3 var. O zaman 1 bölü 3 gördüğümüz yere tanjant 30 yazabiliriz bu sefer de. Yani sinüs 30 bölü kosinüs 30 çarpı, yalnız bu 15 bu 75 iken olmaz. Şu 15'i şeye çevirelim. Ya da şunu sinüs 15 diyelim. Çünkü 75 ile 15 birbirini 90'a tamamlıyorsa kosinüsü sinüse eşittir. Burada kosinüs 15 artı şurası da arkadaşlar sinüs 15 oldu. Yani burayla burayı çarpıp yukarıyla toplarsam sinüs 30 çarpı kosinüs 15 artı sinüs 15 çarpı kosinüs 30 geldi yukarısı bölü aşağıda da kosinüs 30 geldi. Sin kos sin kos toplayacağız o zaman. Yukarısı arkadaşlar sinüs 45, aşağısı kosinüs 30. Sinüs 45 kök 2 bölü 2. Kosinüs 30 kök 3 bölü 2. İkiler giderse kök 2 bölü kök 3 olarak sonuç bulunur. Bu da şıklarda bulamazsanız paydadan bir kök 3 ile genişletirseniz kök 2 ile kök 3'ün çarpımı yukarıda kök 6 olur. Bunların çarpımı 3 olur. Yani D şıkkı olaraktan sorunun cevabını bulabilirsiniz.
Şimdi buradan sonra arkadaşlar şekil soruları gelecek. Şekil sorularını ben bir dahaki videomda çekeceğim. Onu da izlerseniz çok düzgün olur. Çünkü burayı ayrı bir video olaraktan çekin. Bu videoya karıştırmayalım. Toplam fark sembolünün en önemli kısmı şekil sorularıdır. Unutmayın. Bakın 2011'de, 2016'da, 2012'de soruldu arkadaşlar bunlar. O yüzden ben bunu ayrı bir video olaraktan çekmeyi düşünüyorum. Bu video bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.